Bugün Perşembe'deyiz. Sakin şehir Perşembe'yi gezeceğiz. Köylere çıkacağız. Ünye'den buraya geldi.
Hı hı.
Aha, eniştem aldı seni getirdi buralara.
Getirdi. 48 sene.
Ey maşallah 40.
Şimdikiler oğlum şu kapıdan giriyor, öteki kapıdan çıkıyor.
Televizyoncular geldi Ordu'dan da seni sordular bana. Ben onu canımın içi dedim, hayatım dedim, seviyorum dedim. Bu da beni seviyor dedi.
Valla köyün genci olarak bir tek seni gördüm. Başka genç var mı burada?
Genç burada biraz az yani.
Bu köyün en meşhuru yaşlılar ve emekliler.
Azaldı. Evet.
Küçüklüğünden beri merakım varmış davula.
Evet, 5 yaşından beri ufak davulla beraber
Vallahi maşallah çok güzel çalıyorsun. Köyün davulcusu sen misin?
teşekkürler. Yani.
Gezgin bu bölümde Ordu'nun huzur dolu ilçesi Perşembe'deydi. Doğası, sahili ve sakinliğiyle izleyenleri büyüleyen bu yolculukta sizleri de yanımıza alıyor. Pazar akşamı saat 20'de Altaş TV'de buluşuyoruz.